Vinç'te salağı gördün mü, aşağı atladı. <laughs> Arabaya bindi kaçıyor.
Light the shit up.
Sen yorma ki. Paraşütte bir tanesi.
Gel lan şunları hızlıca alırız ya.
Sadece SKS'm var ama.
Kardeşim ben sana sonuna kadar güveniyorum. <laughs> Arabaya bindi kaçıyor.
Malik burada.
Burada da birileri var.
Kanka burada silah yok. Açıkta. Malik burada.
Hı. Kardeşim dur burayı.
Bana sıkacak salak. Bana sıkacak, bana sıkacak.
Oğlum vur.
Yaşaması için izin vermiştim oysa ki. Kendi kaşındı zorla.
Sen öndeki şeyi verecektin. Adam silah bulamadı, arabaya binip gidiyor. <laughs>
Vurayım mal. Hangarlar var kanka, sağ var bir de. Gördün adamı. Sağda hemen ilk hangar. Sporcu musun be?
Kardeşim arada bir oynuyoruz ya.
Bana da kill bırak pezevenk.
<laughs> Nereye gidelim?
Bir ses gelir ince ince. Buraya doğru gidelim gel.
Dur lan, adam gördüm.
Gel gel buraya doğru gidelim gel. Mehmet Ali adam vallahi
<laughs>
bot mu?
Botmuş kankam ya. Korkma bu kadar. Adam var.
Vallahi kanka 1,5 gibi de gördüm.
Ne yapıyor?
Nerede?
Lan bu evin içinde gördüm. Arabayı vurdum, giden cana bak.
Kanka bu bot.
Bot bot bu.
Kapılar da kapalı ya, hiç gezmiyor. Yani üstünden geçiyordu kanka, vardır Rozhok Tuku.
Hadi işte.
Aha. Kaşınıyorlar.
Vinç'te salağı gördüm, aşağı atladı. <laughs> Senin kaderine tükürüp çocuk. Aha araba.
Araba. Oo buraya kafa da atılmış. Şuna kafa atıyorum direkt.
Kanka kovala.
Oğlum burada araba da durmuş.
Bu tek miydi?
Kanka burada araba da durmuştu.
Kanka fark ettim de onu.
Ya bir tur atak bakayım. Ses verir büyük ihtimal.
Neyse.
Aha karşıda. Burada. Çatıda. Vururuz ya direkt rushlayak. Aşağı atladı. Aşağı katta.
Kıyafeti güzelmiş. Giyeyim ben bunu.
Yo.
Çünkü de bayağı bir şeyler olmuş ama.
Derdik kardeşim sen yorma kendini. Devam.
Bir de bizi çağırıyor ya. Buradayım hani diyor. Geçmeyin kardeşim. Bir gelin de öldüreyim sizi der gibi.
Aha solda bak. Çok yakın lan.
Neresi? Ben göremiyorum.
Hemen önümüz. Hemen bura bu ev bu ev.
Bura, bura mı?
Bu ev. Adam diyecek daha yeni sıktım pushed. Yo tepeden mi sıktı lan bu? Yo buradan sıkmış.
Yani mantıklı olan biri kanka tepeden sıktı herhalde.
Oğlum önümüze düşüyor. Düş.
Yani ne alaka lan?
Kanka biz şu tepeye çıkak hele. <laughs> Ne olduğunu bilmediğim zaman. Acaba aşağıda sıkıp tepeye mi çıktı bu salak?
Araba burada var. Burada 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 burada.
Marked a location.
<laughs> Senin kafana sokayım diyeceğim de şimdi ayıp olacak. <laughs> Oy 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 oy. Kanka AFK mısın?
Yo, loot yapıyorum.
Bu adamlar sabit durana sıkmıyor, koşana sıkıyor. Allah'ım ya çıldırıyor. Nereden sıktı push dipneler?
Sana adam mı sıktı?
Hmm.
Nerede?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bakınıyorum.
Büyük ihtimal Pochinki'den sıktı. Sen orada render yedin. Beni buradan renderlamıyor. Gel gidelim.
Pochinki'den yedim zaten de.
Biz de onlara gidelim. Sıkıyor bak.
Kilise mi?
3 katlı. Yok yok 3 katlı da hemen önümüz.
Yok lan, kilisenin arkası.
Yok kilise. Ağacın arkasında önümüzdeki.
Bomba yok ki. Görün.
Burada.
Marked a location.
Bende bomba var.
At kanka. Bay birini girelim.
Aa vurayım mı? Vurayım mı ya ben buna? Kaşındı bu fazla. Hangisini vurdun?
Ağaçtakini.
Öldü mü direkt?
Öldü. Bu arkadaki sanki biri daha sıkmıyor muydu?
Kanka drop'a araç gelmiş lan.
Fark ettim.
Headshot yedi. Aracın tekerlerini alsana, kaçamasınlar. Kaçıyorlar.
Lan bayıl.
Buggy. Tepeye araba durdu buraya. Malik.
Marked a location.
Ben bunları oyalıyorum. Sen orayı tut kanka, ben bunları oynuyorum.
Tamam. Dikkat et kanka.
Lan geri kaçıyor.
Lan nereye? Lan bunlar
Oo, tepeye bir araba daha geldi. Tepeye tepeye tepeye. Baydım da oradan birine. Aha benim 16. kill geldi. Emre. Kanka karşı tepe var.
kanka sana alayım basak orayı ya. Bunların hepsi kaçtı buradan. Diyorlar ya. Yere yatıp sprey atıyorlar. Headshot yiyor da bayılmıyor hiçbiri ya. Gel basak ya. Gel gel basak kanka.
Baydım birine.
Ya sıkma işte yavşak. Burada duruyorum kanka. Buradan vururuz bunları.
Dur kanka.
Altında. Sonuncu da orada. Gir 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 arkandayım gir.
Ben göremiyorum. Baydı. Bak.
Şu ne yapıyor lan? Arkadaşını istiyor adam, dünyadan haberi yok.
Türk işler. Kambura Türk iş miydi kanka?
Camper Turkish.
<laughs> Yeni mi oldu bu olay? Benim haberim yok.
Sol sol araba. Bu taraf bu taraf.
Araba sağa çekiyor kanka.
Bunun motoru önde kanka. Ön tekerlere şey yapıyor.
Ha. Ha. Sarkar drop'a mı gitti acaba? Aa tepe karşıdalar gördüm.
Neredeler lan? Gel oynayak gel oynayak gel. Vurursun ya gel.
Gel gele ya. Bunlara buraya kim koyduysa ağzına sıçayım ha.
Ağacın arkasında.
<laughs> Kardeşim gel şu tipine bir bakabilir miyim sen gel.
Dur şöyle bak, şöyle daha güzel olur.
Dur bak gel.
Bir saniye.
Ay güzelmiş lan kız gel gel. Puh, aman arkadaş. <laughs>
Marked a location.